Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf kimya dersi senaryo yazılarından ikincisini çözeceğiz. Bakanlığımızın yayınladığı senaryo yazıları çözmeye devam ediyoruz. Hem bu yazılımız hem diğer bütün yazılarımızın P D F'leri açıklama kısmında mevcut. Oradan diğer yazılarımıza da ulaşabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili eksiğiniz varsa bütün konu anlatımları, soru çözüm videoları da arkadaşlar açıklama kısmındaki linklerde mevcut. Onlara da oradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen soruları çözmeye başlayalım. Senaryo ikideki ilk sorumuzda bakın yukarıda arkadaşlar yine kazanımlar verilmiş. Diyor ki kimyanın ve kimyacıların başlıca çalışma alanlarını açıklar demiş arkadaşlar. Burada kimya disiplinleri verilmiş gördüğünüz gibi. Sorumuzda diyor ki canlı organizmaların kimyasal yapısını ve bu yapıda meydana gelen değişiklikleri inceleyen kimya disiplininin adı nedir arkadaşlar? Bakın canlılık deyince bizim aklımıza direkt ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Canlı, canlı bilimi yani biyokimya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda görüyorsunuz biyokimyayı. Analitik kimya bir maddenin içerisinde ne var, ne kadar var analiz yapmaya yarayan kimya bilimi. Organik kimya karbon bileşiklerini inceleyen bilim dalı. Karbon dışındakileri anorganik kimya inceliyor demiştik. Fizikle ortak alanımız iş güç, enerji, ısı, sıcaklık gibi kavramlarla uğraşan fizikokimya kısaca. Polimer kimyası monomer dediğimiz minik moleküllerin birleşerek dev moleküller oluşturması oluşan bu plastikler daha ziyade arkadaşlar polimer kimyasının konusu. Ve endüstriyel kimyada arkadaşlar üretim süreçleriyle ilgilenen kimya disiplini. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Günlük hayatta sıklıkla etkileşimde bulunulan elementlerin adlarını sembolleriyle eşleştirir demiş. Ders kitabınızda da var arkadaşlar bunlar. Toplam otuz beş tane. İlk yirmi element ve en yaygın olan bu on beş element arkadaşlar ezberlemek zorundasınız maalesef. Oturacaksınız bunları güzelce yaza yaza ezberleyeceksiniz eğer bilmediğiniz varsa. Doğrudan doğruya bunların adları soruluyor. Üniversite sınavlarında da arkadaşlar doğrudan doğruya bunların isimleri soruluyor. Aşağıda adları verilen elementlerin sembolleri karşısında yer alan boşlukları yazın demiş. Oksijen arkadaşlar O harfiyle gösteriliyor. Karbon C, flor F ile gösteriliyor. Lityum bakın bu şekilde ve bor elementi arkadaşlar B harfiyle gösteriliyor. Dediğim gibi bunları mutlaka ezberlemek zorundayız. Yapacak hiçbir şey maalesef yok. Elementlerin periyodik sistemdeki yerleşim esaslarını açıklar demiş arkadaşlar. Bakın berilyum ve klor elementlerinin katman elektron dağılımlarını yazarak periyodik sistemdeki yerlerini bulunuz. Katman elektron dağılımlarını yazacağız. Öncelikle arkadaşlar bakın dört berilyum yazalım. İlk katmanda iki. Toplam dört tane olduğu için arkadaşlar ikinci katmana kaç tane kaldı? iki tane kaldı. Kloru yazacağız. İlk katmana en fazla iki tane girebilir. İkinci katmana en fazla sekiz tane girebilir. on tane yazmış olduk. En son katmana kaç tane kaldı arkadaşlar? yedi tane kaldı. Dolayısıyla bakın katman elektron dağılımı iki, sekiz, yedi şeklinde üç tane katman yazmış olduk. Berilyumda da iki tane katman olduğunu görmüş olduk. Katman sayısı bize Periyot numarasını veriyor. O zaman iki tane katman olduğu için arkadaşlar ikinci periyot elementidir diyoruz. Ve en dış katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısı diye geçiyor. O da bize grup numarasını veriyor arkadaşlar. O da iki A grubunda olduğunu gösteriyor. Yine klorun bakın bir, iki, üç tane katmanı var. Dolayısıyla onun üçüncü periyot elementi olduğunu anlıyoruz. En dışta en son katmanda yedi olduğu için, yani değerlik elektron sayısı yedi olduğu için de bunun ne grubunda olduğunu, yedi A grubunda olduğunu anlıyoruz. İlk yirmi elementin, periyodik cetveldeki ilk yirmi elementin bu şekilde arkadaşlar katman elektron dağılımını yazarak yerlerini bulabiliyoruz. Periyodik özelliklerin değişim eğilimlerini açıklar demiş arkadaşlar. Bakalım aşağıda lityum, sodyum, potasyum elementlerin periyodik sistem kesiti üzerinde yerleri gösterilmiştir. Görüyorsunuz. Burası hangi gruptu? bir A grubuydu. bir A grubundaki alkali metaller bunlar. En üstte hidrojen var. Hidrojen bir ametal. Onun altındakilerin tamamı arkadaşlar ne diye geçiyor? Alkali metal diye geçiyor. Buna göre verilen elementlerin atom yarıçaplarını karşılaştırınız. Yani yukarıdan aşağı doğru indikçe atom yarıçapı nasıl değişir? Bir hatırlayalım isterseniz. Bakın lityum arkadaşlar ikinci periyotta. İkinci periyotta olması demek lityumun kaç tane katmanı? İki tane arkadaşlar katmanı olduğunu gösteriyor. Sodyum üçüncü periyotta. O zaman sodyumun kaç tane katmanı var arkadaşlar? üç tane katmanı var. Potasyum da dördüncü periyotta olduğu için potasyumun da arkadaşlar üç, dört tane katmanı var. E gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru inildikçe katman sayısı arttığına göre yukarıdan aşağı doğru çap, değil mi? Atom çapı, atom hacmi ne olur? Çok net şekilde artar diyoruz arkadaşlar. O zaman burada şu üçünden en büyük çapa sahip olan potasyum, sonra sodyum, sonra da kim gelmesi gerekiyor? Lityum gelmesi gerekiyor. Diğer sorumuza geçelim. Kimyasal türleri açıklar diyor arkadaşlar. üç tane kimyasal türümüz vardı. Neydi onlar? Atom, değil mi? İyon ve molekül diyoruz. Atom neydi arkadaşlar? Bir elementin tüm özelliklerini gösteren, değil mi? En küçük yapı birimi. Tek başına ise eğer diyelim ki size helyum verilmiş, bu nedir diyorsunuz? Bir atomdur diyorsunuz. İyon artı sayısı eksi sayısına eşit olmayan. Bakın tek atomlu mesela klor eksi iyonu örnek olarak verilebilir. Ya da mesela N H dört yani amonyum iyonu örnek olarak verilebilir. Artı sayısı eksi sayısına eşit değil. Dolayısıyla ya artı yüklü ya da eksi yüklü taneciklere iyon diyoruz biz. Molekül ise kovalent bağlı. Kovalent bağlı arkadaşlar. Bakın burada kovalent bağlı olması gerekiyor. Şimdi kovalent bağlı ne demek? Birden fazla atomun kovalent bağlı bir araya gelerek oluşturdukları yapı. Kovalent bağ demek arkadaşlar ametal ametal. Bakın kovalent bağ iki, en az iki ametal. Bakın Birleşerek oluşturabildikleri yapıya biz kovalent bağlı diyoruz. O zaman ametal neydi? Ametali bir hatırlayalım isterseniz. Cop Hasan Fare Celal'in burnunu ısırdı. Bir de selenyum var ama o zaten sorularda genellikle sorulmuyor. Dolayısıyla en az iki tane ametalin kovalent bağlarla bir araya gelerek oluşturdukları yapıya biz ne diyoruz? Molekül diyoruz. Hemen bakın şurada yazalım adlarını. N üzerinde eksi üç var. E, eksi üç olduğuna göre arkadaşlar bu nedir? İyondur. Artı ya da eksi varsa direkt iyon diyoruz. Hemen bakın sonda da fosfat var. O da bir iyon gördüğünüz gibi. Hatta eksi yüklü olduğu için biz bunlara ne diyoruz? Anyon diyoruz. Artı yüklü olanlara ne diyoruz biz? Katyon diyoruz. Onu isterseniz şöyle bir not alalım. Eksi yüklüyse anyon. Eğer artı yüklüyse ne diyoruz arkadaşlar? Katyon diyoruz. Bakın gümüş tek başına gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buna biz atom diyoruz. H iki O ise arkadaşlar bakın hidrojen ve oksijen bunlar ametal. Bu ametal atomlarının kovalent bağlarla bir araya gelmesiyle oluşmuş. Demek ki neymiş bu arkadaşlar? Molekülmüş diyoruz. Moleküllü yapıda da bakın şöyle hem element olabiliyor hem de bileşik olabiliyor. Bunlar farklı elementler olduğu için, farklı elementlerden oluşan molekül olduğu için biz buna bileşik molekülü diyoruz. Mesela şöyle verseydi size H iki şeklinde verseydi o zaman da ona ne diyecektiniz? Yine molekül diyecektiniz. Niye? İki tane metal atomunun bir araya gelmesiyle oluşmuş yapı. Ama ne molekül arkadaşlar? Element molekülü diyecektiniz. Bazen bu ayrımda size sorar. Buradaki ne molekülü? Bileşik molekülü. Geldik altıncı sorumuza. Kimyasal türler arasındaki güçlü etkileşimlerden iki tanesini yazınız. Arkadaşlar zaten üç tane etkileşim var bizim. Bir tanesi onların ilk göreceğiniz konu sıralamasına göre iyonik. İkincisi kovalent. Üçüncüsü de arkadaşlar metalik. Bunlardan herhangi iki tanesini yazdığınız zaman değil mi, bu sorudan tam puan alabileceksiniz. Diğer senaryoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.